Hava çok sıcak. Homini gırtlak şu an mısır yiyor olabilirsin. Ama üstüne bol bol su içmeyi unutma. Yaz günü havalar sıcak malum. Yediklerimize içtiklerimize ne yapıyoruz? Çok dikkat ediyoruz. Bol bol meyve yiyoruz. Su içiyoruz. Anlaştık mı? Vücudumuza dikkat ediyoruz. Peki bir şey söyleyeceğim size. Biz kendimize dikkat ediyoruz da sokakta yaşayan dostlarımız, yani kediler, köpekler, onlar ne yapıyorlar acaba bu sıcak?
Mama istiyorlar.
Acıkmış olabilirler değil mi?
Susamışlardır da.
Kesinlikle. O zaman onlara su ve mama vermeye gidelim mi?
Evet.
Suyu nasıl bir kaba koyabiliriz?
Plastik kaplara falan koyabiliriz.
Plastik bir kap düşüneyim ben.
Hadi mamaya getirdim.
Getirdin mi? Aferin sana. O zaman ben de hemen e, hazırlanayım. İnelim aşağı. Bizim apartmanın önünde bir tane kap olması gerekiyor zaten.
Mamaya koyayım ben.
Ona bakalım kabımız duruyor mu hala? Kabımıza mamamızı da koyarız. Suyumuzu da koyarız. Geliriz.
Yanımıza eve de kap getirelim ama.
Ama benim şu an evde kullanmadığım kap yok anneciğim bildiğim kadarıyla. Apartmanın altına varsa onu dolduralım. Boş boşuna bir kap daha batırmayalım. Rüzgar, mamayı sen götürüyorsun madem, Rüya su da sana. Bunu böyle vermeyeceğiz tabii. Aşağıda kabı olması lazım. Gidelim bakalım. Eksiğimiz varsa da zaten alırız. Arkadaşlar bu arada hava çok sıcak bildiğiniz üzere. Siz de küçük dostlarımız için kapınıza küçük bir kap mama. Mama almıyorsanız da eğer. Rüzgar'cığım bir saniye bir şey anlatıyorum. Burası çok önemli. Kalan artık yemekleriniz varsa onları birleştirip dışarıya koyabilirsiniz.
Biz, ay mama geliyor da.
Allah korusun sakın.
Biz yediğimiz bazı kemik veya artı şeyleri babamla beraber dışarıda yanda tanıdığımız bir alan var, böyle boş arsa.
Evet.
Orada yaşayan bazı köpekleri veriyoruz mesela.
Aynen öyle. Hadi bakalım çıkalım, açın kapıyı. Evet çıkın bakalım.
Ay, elime su döktüm.
Bir şey olmaz o kadardan. Hava çok sıcak zaten. Hadi bakalım aç kapıyı. Aç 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 aç. Evet hadi geçin bakalım asansöre.
Üç, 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 üç.
Geçin bakalım. Buyurun Rüya Hanımcığım.
Kapıda bir tane var.
Ay evet bir tane kedi var dışarıda. Gelin besleyeceğiz biz seni. Gel buraya. Allah bu ne sıcak. Heh, bahsettiğim kap burada. Su bile varmış biliyor musunuz? Ya Rüzgar çok acıkmış, mamaya geliyor. Getir açalım hemen. <laughs> Dur bekle açacağız dur.
Bekle.
Gelin böyle hemen koyalım yemeğini gel. Geç yemeğini koyalım senin. Açtım al Rüzgar, hızlı dök eline atlamasın. Çok mu acıktın sen? Rüyacığım sen de oradan ver madem o su şişesini.
Ay.
Dışarı mı döküldü?
Rüzgar. Hayır, suya döktü.
Ay. Neyse bir şey olmaz. Ona dök. Heh, dök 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 dök. Evet dök hepsini. Tamam. Bu kalanına bakalım başka bir hayvana veririz. Su kabı da doluymuş bu arada. Ne oldu beğenmedin mi? Bir şey söyleyeceğim, bizim gitmemizi bekliyor olabilir. Bu kalanını da başka bir hayvana vereceğim ben şimdi. <laughs>
Anne gerçekten.
Hadi afiyet olsun. Hadi ye ye afiyet olsun. Bence buna bu kadar yeter bugünlük. Ee, bu kalanı
E, yemedi. Beni sev diyor sanki.
belki acıkmamıştır ya. Sev o zaman, sevgiye ihtiyacı var demek ki. Kalanı ne yapsak ki?
Ben de suyu tutuyor.
Bir dakika, kalanı kaldıralım. Sonra başka bir zaman.
Anne ben bunu dün görmüştüm. Böyle göz göze gelmiştik sokakta.
Değil mi? Bizim apartmanda birisi daha destek oluyor onun sulanmasına falan. Biz de böyle arada inip destek olmaya çalışıyoruz. Siz de sokak hayvanlarına destek olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Rüyacığım videoyu bitirmek ister misin?
Arkadaşlar kanalımıza
Ab abone kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Ay.
Bay bay.
Ay bana
Minik kedicik pis pis bak dışarı çıkabilirsin.
Rüya bana çok sürtünüyor. Neden böyle yapıyor?
Sev beni diyor.
<laughs> Herhalde. Seveyim mi seni? Rüya çok sıcak.
Çok sıcak.
Kendim bayılacak kadar hissediyorum artık. Of, neyle serinleyeceğiz? Nasıl serinleyeceğiz biz? Düşün bakalım. Ne yapsak biraz serinleriz?
Acaba sihirli bir yiyecek bir içecek falan var mı böyle?
Yesek serinlesek dediğim bir şey mi diyorsun? Bence sihirli olmayan var bir tane.
Dondurma mı yoksa?
Aynen öyle.
Bakkal amcaya gidip alalım mı?
Gidelim. Birer tane şöyle dondurma alalım. Oh mis gibi yiyelim.
Hadi bakkal amcaya gidelim.
Haydi bakkal amcaya. Ay Rüya gel gidelim bakkal amcaya. Neler var acaba? Şöyle serin serin yeriz. Oh, oh gel. Selamun aleyküm bakkal amca.
Geldin kızım.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Ay gel Rüya bakalım hemen. Bademli Magnum. Uf, Twister'lar var. Klasik Magnum beyaz var. Maraş usulü. Ondan sonra yok.
Bakayım.
Rüya. Klasikten ne var? Ben bunlardan da çok seviyorum. Ve de of Antep fıstıklı. Ay bunu da çok seviyorum şimdi. Neyse yapayım. Hangisinden alsak Rüya gel bakalım. Sen hangisini düşünüyorsun?
Bu mu olsa? Bu mu olsa? Bu mu olsa? Bu mu olsa? Bilemiyorum.
Ya bugün siz meyve yediniz mi? Yeter ya. Şu meyvelerde kimse yapmıyor. Dondurmalarda yapıyor. Siz me meyve yediniz mi?
Rüya, bakkal amca çok sinirli. Dur dur sakin ol bakkal amca. Neye sinirlendiğini anlamadım ben.
Bugün meyve yediniz mi?
Rüya bugün meyve yedik mi? Hayır yemedik.
Oradan, buradan meyvelerden yemiş.
Meyvelerde çok su var.
Beynimde zil çalıyor.
Haklısın. Biz dedik ki serinleyelim, hemen gittik dondurma almak istedik. Sonuçta dondurma da aslında, heh, ye.
Oo, soğuk soğuk ne güzel.
Dondurma da aslında sağlıklı bir şey, sağlıksız değil ama bir doğal bir meyve kadar da sağlıklı değil.
Alın bakalım da. Bir tane meyve yiyin.
Haklısın bakkal amca.
Alın ikiniz.
Tamam, biz meyve alalım. Birer tane nektar alalım. Birer tane de armut alalım.
Bir tane de erik, iki tane de erik
Benim
İki tane de
alın.
eriğim var.
erik alalım. Bunları da gidelim güzelce yıkayalım. Değil mi bakkal amca? Poş-
Evet, verebileyim.
A, A, Hı.
Poşetin yok muydu bakkal amca?
Poşetim yok.
Yok mu? Tamam. O zaman yavaş yavaş biz gidelim. Peki bakkal amca bunları yedikten sonra gelsek, o zaman dondurma alsak olur mu? Söz veriyor musun bize dondurma vereceğine? Evet arkadaşlar, bu sıcak günlerde siz de bol bol meyve yemeyi unutmayın. Dondurma da yiyin tabii.
Videodan sonra dondurma yiyecek.
<laughs> Biz bu videodan sonra dondurma yiyelim.
Videodan sonra dondurma yiyecek.
Hadi o zaman gerçekten seçin bakalım. Kim ne istiyorsa göstersin bana.
Ben bu.
O mu yeşil mi?
Oo.
Bu nasıl?
O... Ah!
Patlattım.
Duydum Rüzgar, patlattın.
Bu nasıl bir tat?
O biraz büyük değil mi? Bugün bence biraz küçük bir taneyim. Ben de düşünüyorum düşünüyorum. Şu meyvelerden yiyeceğim ben ya. Ben gerçekten meyve yiyeceğim ya. İstemedi canım. Arkadaşlar Rüya.
Ben Twister yiyeceğim.
Hadi videoyu bitir anneciğim.
Ee, kanalımız.
Abone olmayı unutmayın bu kadar kanalımız diye arı gibi kalmana gerek yok. Çok zor değil yani. Rüzgar, sen videoyu bitirmek ister misin bakkal amca?
Yok, ben çıkartamıyorum.
Bakkal amca şu an bize dondurma yemeyin diye nutuk çektikten sonra dondurma yerken görüntülendi.
Açayım.
Duduf duf duduf.
Açayım. Anne açamıyorum.
<laughs> Getir açayım. Gel. Bu ses ne ya? Güm güm güm.
Açıyorum.
Ne oluyor Allah Allah? Annem bu ses ne? Ne oluyor? Rüya ne yapıyorsun bebeğim?
Top oynuyorum.
Anneciğim evde basketbol topuyla oynanmaz ki. Biz bir apartmanda yaşıyoruz. Alt komşularımız, üst komşularımız var bizim. Böyle oynarsan onları rahatsız etmiş oluruz.
Ama anne ben basket oynamak istiyorum. Bas
Anne diyor bana basket oynamayı öğretecek.
Ama bu evde olmaz. Düşüneyim o zaman, düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim.
Parka gidelim.
Olur. Bizim şurada bir tane basket sahası var ya. Oraya gidelim mi beraber? Hadi o zaman. Aa direkt çıktı. Peki bir şey söyleyeyim. Spor ayakkabı giymeniz sizce daha doğru değil mi?
Ben terlik.
evet.
Nasıl?
Ben çorap giyiyorum.
Bence ikiniz de spor ayakkabı giyin madem basket oynayın.
Ben terlik.
Rüzgar terlikle basket oynayamazsın.
Terlik.
Peki sen bilirsin.
Geliyorum.
Hadi koş anneciğim.
Ben terlik.
Evet hazırlandınız mı?
Ben her zaman terlik giyiyorum da bana bir Ağır gelir.
Değil mi? Ama gerçekten spor yapmak istiyorsan bence Rüzgar sen de bir şey söyleyeceğim.
Vallahi topumuz şey en güzel topumuz.
Senin de spor ayakkabılarını getireyim mi? Bunlarla koşamazsın, olmaz.
O benim topumdu.
Diyorsan bak burada hemen. Sen bilirsin. Top nerede? Heh, tamam. Hadi çağırın asansörü.
Ay anne çok değişik, ben bunlarla yürüyemiyorum.
<laughs> Aç bakalım hadi. Geç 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 geç. Sen de. Ve haydi bakalım.
Sıfır değil mi?
Sıfır.
Dokuz, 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 dokuz.
Dokuz değil anneciğim.
Yürüyerek gitmeyeceğiz.
O sıfır. Arabayla mı gidelim parka?
Yürüyerek.
Yürüyerek gidelim ya şuradan şurası. Ya hazır mısın?
Dolu.
Var ya o kadar şanslıyız ki tam diyecektim ki akşamüstü o. Yaz günü kesin doludur ama boş çıktım.
Ya şimdi buraya, buraya kadar.
Hadi geçin bakalım içeri. Hadi bakalım yürü. Girelim artık sahaya. Hadi bakalım başlayalım mı o zaman baskete? Şimdi Rüzgar ne yapalım bence önce biliyor musun? Biraz paslaşın önce. At bakalım girecek mi? Hadi bir iki. Allah girmedi. Hadi bir daha dene.
Anne! Senin arkadaşlar gelmiş.
Efendim? <laughs> Evet anneciğim, arkadaşlarım gelmiş. Hadi bir daha. Bir, iki, üç. Dene Rüya, korkma. Ya yine olmadı. Hadi bir daha. Rüzgar bir kere de sen denemek ister misin anneciğim? Anneciğim ne oldu? Niye kal geldi sana?
Koklattan konuşayım istersen.
Koş biraz ısınırsın diyeceğim. Hava yeterince sıcak değilmiş gibi. Eyvah koşuyor. Her yan tanıdıkları da çıktı. Hadi gel bakalım. Hadi bakalım devam edelim mi Rüya?
Abla kocaman önü var.
Evet Rüya at bakalım bana. Wow, zor tuttum. Rüzgar sana atıyorum. Geri git geri, pas atacağım sana. Hadi bakalım arkadaşlar. Hava malum çok sıcak. Gün Allah dikkat et. Serinledikten sonra biz bazen böyle evimizin yakında bir tane belediyemize ait basket sahası var. Fut sahasımız var. Futbol sahamız var. Rüzgar yarın da futbola gelelim mi? Hadi bakalım. Nereye gidiyoruz teyzeciğim biz?
Anneanne
Anneanneme gidiyoruz.
Anne Güler teyzeyle gitmeyecektik biz. E, şeyle gidiyorduk.
Niye gitmeyelim?
Ömer amcamla.
Anneanne gidiyoruz.
Evet. Evet.
Ömer amcamın doğum günü bugün.
Allah yer değişikliği yaptık. Hazır mısınız?
Anne bir şey söyleyeceğim. Bugün, bugün kimin doğum günü?
Evet.
Kimin doğum günü?
Ömer amcamın doğum günü.
Bugün Ömer amcanın doğum günü. Emir, biz sürpriz hediye aldık babana biliyor musun?
Biliyorum.
Sen ne aldın babana doğum gününde? Ne hediye aldın?
Fenerbahçeli balon aldım.
Fenerbahçeli balon. Eminim Ömer çok sevinecek. Rüzgar sen?
Ben, ben ne aldım?
Peki ne, ne aldın?
Ee, piyata değil.
Piyata.
Ne aldım söylüyorum.
Evet.
Havuz için.
Havuz Fenerbahçe.
Havuz mu? Havuç Fenerbahçe mi? O ne ya?
Evet.
Hadi bakalım.
Havuz. Havuz kurma Fenerbahçe
Peki bir şey söyleyeceğim.
Bak, e,
bekliyor.
Akşam?
gidince bakarız.
Tamam. Akşam yemeğinde ne yiyeceğiz biliyor musunuz?
Yiyeceğiz.
Bir daha söyle Emir.
Ve, ve, ve,
Bir daha yiyeceğiz.
Pilav yiyeceğiz.
ve çiğ çiğ köfte yiyeceğiz.
Evet, pilav, çiğ köfte, bakalım başka neler var. Heyecanlı mısınız?
Evet.
Hadi bakalım o zaman gidelim. Peki bir şey lazım mı acaba Gülhan teyzeye?
Evet. Ben su içeceğim.
Evet.
Çok mu susadın?
Evet.
Evet. Peki çiğ köfte yiyebiliyor musun sen Rüzgar?
Evet, ben biliyorum.
Ben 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 çiğ köfte yemiyorum.
O zaman arkadaşlar sizce bence yiyemiyorlar. Bence Rüzgar'la Emir çiğ köfte yiyebilir diyenler, yiyemez diyenler.
Çiğ köfte acı.
Ama sen yiyorsun.
Ama
Yemiyorum.
Yiyeceğim yemeyeceğim mi?
yapalım.
Hadi bakalım akşam challenge çekeceğim size.
Yemeyeceğim. Ben de yemeyeceğim. Taze fasulye yiyeceğim.
Taze fasulye. Eve gidince çiğ köftenin challenge'ını çekeceğim sizinle.
Ben ayran içeceğim.
Bakalım kim yiyebilecek çiğ köfteyi. Bir görev vereceğim. Şimdi telefonu size vereceğim. Navigasyonu siz tarif edeceksiniz. An yolu anlaştık mı?
Anası.
Yapabilir misiniz? Al bakalım bakalım.
Evet.
Ben
Çok dikkatli olun.
Bana da
Şimdi
sağa dönün.
sağ, emin misin?
bana da ver.
Sağa dön hayatım.
Sola sağa dön.
Sol mu? Sol mu sağ mı Rüzgar?
Sol ve sağ diyor ikisi de.
Emir sol mu sağ mı?
Sol ve sağ.
Sor.
Sol mu?
E, sağ sağ.
Sol mu? Sağ mı?
Bana vermiyor.
Ne tarafa döneceğiz? Rüzgar, şarj bitti. Şimdi nasıl tarif edeceksiniz? Çok az kaldı ama yol sanki, değil mi? Bundan sonrasını tarif edebilir misin kendin? Emir sen tarif edebilir. Aa, Emir uyudu Rüzgar. Ne yapacağız? Emir uyandırman lazım.
Gıdı gıdı şaka yapmış. Şaka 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 yapmış.
<laughs> Emir uyuma artık, çok az. Aa.
Gıdı gıdı gıdı.
<laughs> Oğlum seninki tavuk gibi oluyor gıda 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 diye. Emir yine uyudu.
Gıdı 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 gıdı.
E. Rüzgar bırak uyusun. Yolumuz çok az kaldı biliyor musunuz?
Gıdı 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 gıdı.
Emir kalk uyuma. Emir teyzeciğim hadi.
Keşke buz getirseydik de onu karnına koyduk şaka yapardık.
Buzla mı şaka yapacaktın?
Evet.
Emir kalk, bu Rüzgar çok hain şeyler düşünüyor. Kalk. Kalk vallahi buz koyacak.
Emir'i keşke buzu getirseydik, mavi buzu karnına koysaydık.
Mavi buz kütlesini diyorsun. Buz küpü mü denir? Buz küpü denir. Buz küpünü alıp karnına mı koyacaktın? Hii, ay üşür ama. Emir sakın gözünü kapatma. Buz küpü koyacak karnına ben. Allah gözünü kapat. Sakın. Sakın Emir.
Gözü de koyacağım. Çok anne evde mavi buzu getir.
Annem evde değiliz. Çok uzaktayız.
Emir karnına koyacağım.
Nasıl getireyim? Hadi bakalım o zaman Gülhan teyzeye gidiyoruz, tamam mı? Buradan sağ mı sol mu?
Sağ.
Rüzgar sen ne diyorsun?
Sağ sağ. Sağ.
Sağ mı sol mu?
Ben buradan uyuyayım mı?
Sağ sağ.
Uyuma.
Sağa dönün. Ardından hedefinize ulaşacaksınız.
Navigasyon sağ dedi. Oh be. Bulacağız yolu sonunda.